Gördüğünüz gibi canlı yayın yapıyoruz. Ee, PES iki bin on beş böyle bir e, profesyonel yapalım. Çok uzun olmasın. Ee, yine bir video atıyorum zaten be, biliyorsunuzdur. Ee, bir de şey e, saat tam e, on dokuz otuzdan on dokuz otuzdan yirmi sıfır sıfıra kadar, yani tam otuz dakika yayınımız olacaktır. Ee, yani tabii oyunlar değişecek istediğinize göre. Ee, hemen başlayalım istiyorsanız. Ee, bir kafadan atalım. Hangi lig? La Liga. Tamam ya, çok kötü. Parçayı aldım. Bugünlük böyle. Paris var, Ajax var ve Apollo F C var. Profesyonelde oynuyorum. Başlıyoruz. UEFA. Tabii ki Avrupa Ligi de olabilir. Hadi bakalım. Aa, ilk maçımız Paris'ten gelmemiş. Lan bir dakika. Kadroyu ayarlayayım bir. Şimdi hı ha ha. İyi ya, ben niye tam iyiymiş. Ben de elliyorum diyorum. Boom. Top çalarak G P kasın. Hadi bakalım. Dön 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 dön.
Welcome to the first of the UEFA Champions League group stage games.
Bakalım. Başladı.
We go then.
Hadi bakalım. Profesyonelde oynuyorum, onu da diyeyim. Hadi bakalım. Nereye atıyorsun ya?
David Luiz. Marco Verratti.
Hadi bakalım.
David Luiz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Matuidi.
Hadi bakalım.
Thiago Silva. David Luiz. Cabaye. Fair to say, I think a cautious start from both teams.
Çok toplu oyun, çok pas veriyorlar ya.
Cabaye. David Luiz.
Dur.
The ball's with Ibrahimovic.
Hayır, hayır, hayır. Hop aldım. Ver pasını.
Barcelona yet to have a shot on target.
Verdi pas. Lan pası ver ya. Aha.
Ibrahimovic, not on this occasion.
Hayır be. Güzel.
The quicker an attacker gets the ball under control, the more time he creates for himself.
Çok iyi.
That was very neat and tidy To set up the shot.
Hadi be.
It's Lucas Moura.
Aldık. Matuidi aldı.
Lucas Moura did well running onto the ball through, but didn't get enough of it to register a shot.
Ver o pasını. Neymar. Aha Neymar. Neymar. Hadi Messi. Ay Suarez.
Luis Suarez.
Suarez.
He reacted really quickly there.
Nasıl o gol kaçar ya?
Yeah, and he knew he had to get his efforts away before being closed down, but he could have sacrificed a little power then for a bit more accuracy.
Cabaye. Maxwell. David Luiz.
David Luiz.
No goals from either team as yet.
Baskı kurmamız lazım. Ee, bakalım hadi.
Marco Verratti.
İkinci yarı bir kadroyu değiştireyim.
Thiago Silva.
Böyle olmaz mı?
Marco Verratti.
Hadi ver pası.
Trouble looming, but he's able to cut it out.
Ver de pası. Olmaz.
Thiago Silva. Maxwell.
Thiago. Hadi be.
David Luiz.
David Luiz.
Cabaye.
David Luiz hadi.
Cavani.
Hadi lan.
They got a throw in.
Rakitic ne yapıyorsun abi ya? Tut adamı. Şu pesi bundan dolayı şey yapmam da neyse bakalım hadi.
Here's Ibrahimovic.
İbrahimovic'den aldı Pique.
Neymar.
Neymar. kırk beş artı sıfır oynanıyor.
Luis Suarez.
Suarez.
Messi.
Messi. Messi. Kulaklığa vurdum ha. Korktum. Problem yok. İlk yarı bitiyor.
The whistle goes, and it's the end of the first half. So, it's nil nil. Let's hope for a goal or two in the second half.
Ee, kadroyu değiştirecektim. Değiştirelim mi? Henry, Iniesta, Rakitic. Tamam, bu, bu şu an iyi. Güzel bir kadro yaptım. Hadi bakalım. Ve maç başlar.
The second half kicks off then.
Güzel bir başlayış.
Both sides fiercely contesting the ball. Luis Suarez.
Hadi be.
Oh, he wasn't taking any chances there. Matuidi. Cabaye. No, that's not going anywhere.
Tuttum. Verdim pasımı.
An important interception. Things were starting to look dangerous. Forward it goes.
Hayır ya.
Approaching two-thirds distance in this match and no goals still.
Aldım topu. Verdim pasımı dedim, olmadı.
Good possession in this spell, but lacking any real penetration.
Topu alamadım. Ee, hadi bakalım.
I think it's fair to say that defences have been on top so far in this fixture.
Hadi. Luis Suarez.
It'll delight the coaches, if not all of the spectators.
Verdi Neymar'a. Neymar. Yapma. Yapma Neymar, yapma. Yapma yapma yapma, yok.
Barcelona. Matuidi.
Aha aldık Neymar. Neymar affetme.
Talked about showing his quality.
Oha be. Faul yok.
It's Lucas Moura.
Bir dakika ya, nasıl faul yok ya? Bir dakika. Abi pozisyon tekrarına bakmak istiyorum. Bak bak. Bak. Abi bu ne ya? Bir dakika görün arkadaşlar, bakın. Gidiyorum bak bak. Adam bildiğin uçan tekme attı bak. Uçan tekme attı herif. Bak bak. Bak. Değmiş mi ya? Değmiş. Faul yok. Arkadaşlar ben bunu kaydedeceğim. Ee, tabii ki şu an sizde ekran gözükmüyor. Sesim geliyor ama. Kaydederim abi. Heh. Abi yani
Ibrahimovic.
yani ben onu aynısını yapsam kırmızı kartı yerdim.
Cabaye. Here is Cavani. He's on his way.
Hayır ya, hile var ya.
Ibrahimovic. And it's a really well-taken goal.
Abi zaten ayağımızı kırdılar ya.
He'd love to play against defenders as charitable as that every week.
Well, considering he has a bit of a, a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
Ayağımızı kırdı herifler. Şike var ya, şike.
It was both careless and costly from where I'm sitting.
Allah şike.
So we resume at one nil.
Yeah, there's such a consistency about his movement and his work rate that it's the platform for everything else he does, for all his attacking instincts, and he's just a very tidy goal scorer.
Oho. Yani abi o pozisyondan sonra ben oyunu bırakıyorum.
One goal is all there is in it between these two sides, and the clock is showing five minutes remaining in the match.
Zaten P E S iki değilim de. Verdi.
Some dangerous moments, but he was there to intervene.
Oha ya. Aldım topu.
Look who's there defending.
Oha be.
Matuidi. He's looking to find his front men.
Yok böyle bir şey ama ha. Vallahi yok.
This late on, they need to be pushing forward if they're going to get a result.
Play surges forward.
Vur oğlum.
And he's done it!
Gol.
And it was bound to be him!
Suarez.
It had to be him!
Füzeyi gömdü.
And it's certainly no fluke when you see a player of his calibre manufacture a goal that Will surely seal the deal on this contest.
Suarez füzeyi gömdü. Suarez füzeyi gömdü, görüyorsun şu an.
Brilliant instinct and great timing by such a clever operator.
İbrahimovic'ten topu aldı. Matuidi, Gallo.
A resounding drive.
Marcesinho verdi Messi'ye.
I can't imagine he's hit many better than that.
Messi verdi pasını.
Yeah, I just thought he made great use of his upper body there.
Luis Suarez.
It would have taken something really special to keep that out.
Luis Suarez dedi ki ben bu işi bitiririm dedi ve golünü attı. Ya maç bir bir.
So, parity restored in the dying minutes.
Ve maç galiba bir bir bitecek. Ve maç bir bir bitiyor.
The referee brings the game to a close.
Güzel.
The fans, not to mention the players themselves, will be slightly disappointed.
Çok iyi. Güzel görev.
Everyone would have liked to see them start on a high note.
I think some of the players are going to be a bit sore.
Belki Luis Suarez'in golünü atamasaydık ee, bir sıfır yeniliyorduk. Ee, belki de şu an birinci sırada olmayacaktık. En sonda olabilirdik. Ay abi hepsi mi beraber kalmış ya? Anlamadım. Oo, Ajax'la maçımız var ve yayınımız şu an on, ilk on dakikasını bitirdi. Daha yirmi dakikamız var. Sorun yok. Yani bir iki maç daha falan yapabiliriz. Bakıyorum. Çap basılı tutun. Böyle böyle bir oha. Yapamam. Hadi bakalım.
And here we have Barcelona against Ajax. I'm John Champion, and today's co-commentator is Jim Beglin.
Barcelona Ajax UEFA Şampiyonlar Ligi
Well, I think we're very fortunate to be sitting here watching this one, John.
başladı.
I'm really looking forward to what should be a really exciting match.
Abi çok gittik, çok gittik. Çok yavaş, çok hızlı oynuyoruz. Abi biraz yavaş oynayalım. Neymar. Hadi be abi. Güzel çevirdik.
Xavi.
Xavi. Verdi pası.
Here's Luis Suarez.
Luis Suarez. Defans.
Cleared away from immediate danger.
Defans olmasaydı güzeldi.
Through into space it goes.
Çok büyük bir hata yaptım.
Sigthorsson has it, and he's got space.
Ama topu da almak zorundayız. Topu aldı, alamadık.
And he'll shoot! But to call that wayward would be being kind.
Zaten dışarı attı. Açalım şöyle bir ortayı. Kafayı gömdüm. Neymar yetişemedi.
Both teams starting this game at a pretty decent tempo.
Gel lan. Verdi pasımı.
He tried going it alone, but without success.
Sergio Busquets. Hadi hayır hayır hop. Oo. Şu an Luis Suarez'e.
Here's Luis Suarez.
Neymar'da. Neymar. Offside yok Neymar.
Here's Neymar. Can he now find a finish?
Neymar.
No luck again, just like last time.
Nasıl atamadı onu?
Barcelona have been enjoying as good an attacking spell as, as you could wish for, yet they've been incredibly wasteful.
Belki de maçın ilk golü olabilirdi. Xavi.
I mean, they could have wrapped it up by now, and it's it's not going right for them.
Hadi be. Taç Ajax'ın. Abi. Güzel olmadı.
Neither side able to find the net at the moment.
Luis Suarez verdi. Jordi Alba.
It's Jordi Alba.
Neymar hadi Neymar hadi.
Defending in numbers here.
Hadi koçum.
Possibility here.
Füze. Gol.
A goal for Barcelona.
Neymar füzeyi gömdü. Neymar güzel bir gol.
That really tested the strength of the net.
Pozisyonu tekrar izlemek istiyorum.
Yeah, I just thought he made great use of his upper body there.
Bakın o Neymar.
It would have taken something really special to keep that out.
Suarez verdi. Şöyle Pique, Neymar. Neymar adamı ge- baktı geçemiyor. Şöyle bir göstereyim bir kamera açısını. Şöyle bir kamera açısını göstereyim. Şöyle. Şöyle bir gösterelim. Neymar vurdu. Aynı Suarez gibi ve maç bir sıfır şu an.
And Barcelona in a comfortable position, leading by a single goal.
Oh, they've done well to take the lead there, but they can't let their opponents back in. They have to stay focused.
Davy Klaassen
Hadi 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 gol yemek yok. Gol yemek yok.
trying to keep it in the face of strong opposition pressure.
Hayır ya. Atamadı. Vay güzel.
Oh, so close!
Güzel.
Oh, he couldn't have hit that any better, and any other time it would have sneaked in. That will encourage another try, though.
Jordi Alba.
Jordi Alba thumps it long.
Neymar. Oha be.
Thulani Serero. Zimling. Thulani Serero. Ricardo Van Rhijn. Thulani Serero. Joel Veltman. Thulani Serero.
Ya hayır be.
Schöne. Ricardo Van Rhijn.
Tamam. İlk yarı bitsin artık.
Davy Klaassen.
Hadi.
Zimling.
Uzatmadan bitsin artık. Aldık topu ve ilk yarı bitiyor.
Half-time is now upon us.
Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline.
bir sıfır Neymar'ın golüyle.
The question is now, can they protect it?
Kadromuz şu an iyi zaten.
Tight old game this. one nil the scoreline.
Hadi bakalım.
Here we go with the second half.
Alkış seslerini duyuyorum taraftarlardan.
Ricardo Van Rhijn.
Bu da beni gaza getiriyor.
Thulani Serero.
Aynen like'lar gibi.
Schöne.
Oo, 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 oo.
Joel Veltman. Ricardo Van Rhijn.
Hadi bakayım hadi.
Davy Klaassen.
Buna Fenerbahçe koysa oha be.
Barcelona have possession again.
Ama vallahi yeter ya hocam ya.
Moisander. Boilesen.
Tam bu pozisyon ne ki? Daha demin ki daha kötüydü.
Moisander. Thulani Serero.
Neyse. Allah.
Sergio Busquets.
Hadi be. Oha. Adama spear çekti bildiğin adamlar ya.
Zimling. Played just beyond the hour here. Barcelona still not utilising their bench.
Hadi be.
Hadi be.
Thulani Serero.
Geçemez ki. Hop o açtı ortayı.
And it's hit forward. He decides to shoot.
Güzel.
Oh, a decent effort.
Adam bravo bravo adam.
The keeper just about got enough of that.
Adam bravo.
Now it's a corner.
Tabi daha demin coştu bayağı bir ama. Yapacak bir şey yok. Aldı Messi. Messi ilerliyor Messi. Bu neyin nesi?
Both sides fiercely contesting the ball.
Aha gitti Messi. Messi gitti.
Thulani Serero.
Aha atağa geldiler. Atağa geldiler. Ama top bizde.
Ajax are not functioning with the cutting edge they need. We're seeing too much passing and not enough reward.
Al topu eline, güzel.
It's time for more drive and certainly for more penetration.
Güzel bir orta. Vuramadım kafaya.
Can he find a finish? He goes alone.
Neymar. Ya nereye atıyorsun oğlum be?
Davy Klaassen. A real tussle for the ball.
Hoppa. Tuttuk. Ver pasını.
Luis Suarez.
Luis Suarez. Sıkıştım. Messi'ye ver be. Olmaz ki adam valla.
Time whistle within sight.
Sakin olacağız.
Barcelona only have to run down the clock now.
Nasıl olsa yeniyoruz bir sıfır. Koskoca bir sıfır yazıyor. Hop verdim.
Here's Neymar.
Neymar.
Luis Suarez.
Hadi be Luis. Yapma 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 yapma. Maçı kazandık neredeyse. Zaten kazandık. Ve maçı kazanıyoruz.
And that's it.
bir sıfır.
The final whistle. This could be put down as a victory for a set of defenders who all kept their focus for the full ninety minutes.
Neymar'ın golüyle.
Well, once they got that goal, I just thought they were very dogged and team.
Güzel. Şimdi bir sonuçlara bakalım takımların. Kupa kazandık. Ha oley. Kupa kazandım. Sağ ol. Ee, Paris yenmiş. Ajax yenildi zaten bize. Apoel F C de yenilmiş. Hadi bakalım. Apoel F C ile e, Paris'te bir bir kaldık. Ajax'la Ajax'ı bir sıfır yendik. Bunlar acaba ne yapacağız bilmiyorum. Ezik bir kulüp olduğuna bakmayalım. Profesyonelde oynuyorum. Belli olmaz hiçbir şey.
The teams then, Barcelona against Apoel. It's John Champion here at the microphone, and alongside me we have a top football analyst in Jim Beglin.
Bakalım. Na.
Hi, John. It's brilliant to be here with this fantastic atmosphere.
Hadi.
I think we're in for a treat.
Direkt Neymar'a verdim ben niyeyse. Forvet'e bastım direkt ben. Niye for...
Messi!
Messi nasıl atamadım be? Yok artık ama ya. Bir de dünya yılın futbolcususun ama ha.
To be fair, that was tough for the keeper to handle.
Bir de dünya en iyilerinden olacaksın dayı sen.
Risa. Vinicius.
Bir dahaki yayın Real Madrid alırım. Sonra Türk takımdır ister istemez. Fenerbahçe olsaydı iyiydi ama. <laughs>
Here's Jabur. The ball goes through.
Atak geldi, ne iş? Açtı ortaya ama ben kafayı bulurum. Hop. Defans.
Corner then.
Güzel. Korner. Hadi bakalım.
Here's a header. They're just missing that finishing touch.
Bravo. Güzel.
Yeah, with him being under pressure from a couple of opponents, I thought he showed real determination to get some sort of attempted goal, and you have to give him credit at least for that.
Ben de alkışlıyorum buradan. Bravo yo. Hadi bakalım. Açtı ortaya. Tekmele topu.
Keeper's got a strong hand on the ball.
Güzel. Vurdu. Helal. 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 Taç. Abi hangisine koşayım ya?
Leap for the header.
Ona kafayı vurdu ama dışarıda.
That won't worry the keeper.
Well, he was right in front of goal, and he probably should have scored, to be fair.
Şöyle açalım bir ortayı. Yayınımız yirmi dakika oldu. on dakikamız kaldı. İyi, güzel. PlayStation şu an hata vermedi yayınla alakalı bir şey.
Still goalless here at the moment.
Çok iyi. Evet, şunu da buradan belirteyim, artık günde iki video gelecek. Yani bayağı bir yorucu olacak ama olsun.
Picked off there. He launches it forward.
Bir de canlı yayın üç. Zaten canlı yayın daha fazla, otuz dakika.
Luis Suarez.
Videolar ortalama zaten yirmi yirmi beş. Yok yirmi otuz yirmi beş otuz. Of. Yapma abi.
In he goes, and that's a good tackle.
Bir de ben zaten videoları önceden çektiğim için sıkıntı yok.
Both sides fiercely contesting the ball.
Çok yorulmam ama. Hadi bakalım.
If anyone's going to break the deadlock, then now would be a good time.
Halen gol yok ya. Ne iş? Artık adam tutmuyorum taşlarla.
He's going on his own.
Diğerini tutsam diğerini atıyor. Onu tutuyorum, diğerini atıyor.
Defending in numbers here. Risa.
Hadi. Allah. Gol gelmedi.
And that's gone straight to the keeper.
Bir fake atalım şöyle. Bu sefer fake yok.
Barcelona have the ball, but they're not making much progress at the moment.
Sergio Busquets. Xavi boşla. Xavi. Ver. Jordi Alba.
Jordi Alba.
Abi çok çok riskli, çok riskli.
Sergio Busquets. It's Messi.
Messi ver. Abi yapma. Hayır ya.
Jabur. He's looking to play it into the channel.
Grubun en kötü takımına yeniliyorum.
Through it goes.
Vallahi böyle bir şans yok. Ana. Sakın. Ve ilk yarıda bitiyor zaten.
The whistle goes to signify half-time.
Bakalım.
So, it's nil nil. Let's hope for a goal or two in the second half. We kick off for the next forty-five minutes.
Aldık topu.
Oh, he's lost out there.
Neymar. Neymar geç be. Şunu da geç artık ama valla.
Guilherme. Risa looking to receive the ball. Break could be on.
Abi hadi be, topu alın be. Faul yok. Güzel.
Luis Suarez.
Suarez.
Neymar.
Neymar'a. Neymar.
Surely.
Lan.
Luis Suarez.
Vurduk topa gol. Luis Suarez.
And we've got a goal.
Çok güzel bir gol.
That really tested the strength of the net.
Klas bir gol. Güzel.
Is it just me, or did he make that look very, very easy?
Çok iyi.
That was terrific skill and composure from him.
Klas bir golle maç bir sıfır.
He finished with such aplomb.
So we start again at one nil.
Oh, look, it's lovely having a player with such ability in your side. He's always capable of coming up with something important, and he's done it again.
Barcelona yet to make a substitution here.
Hayır, yetişemedim ya. Açtı ortayı ama kafayı da vururum oğlum.
Long ball forward.
Şimdi bir Luis Suarez'e top. Aya yürü koçum. Ver pası geriye.
Daniel Alves.
Ver oğlum.
It's Messi.
Messi'de enerjin yok. Geçmedi. Yemiyor. Faul yok mu be? Adam bana bildiğin süper kick attı. Neyse ama.
No, the defence alert and picked out the danger. Tries to slide it past the defence.
Offside yok mu? Of, güzel.
He's onside. Palmed away.
Kaleci. Çok riskli.
He takes the opportunity to shoot.
Abi bravo, harika be.
Oh, that could prove costly.
Well, he was so eager to score there, he almost put too much into that attempt to equalise. What a waste.
Vur kafayı. Çok riskli. Tamamdır. Anam, hayır hayır hayır, yok öyle bir şey.
Possibility here.
Oo güzel.
He gets his shot away.
Oo helal.
Neymar.
Hadi bakalım gel.
Luis Suarez.
Luis Suarez Messi'ye. Hadi be Pique. Ver pasını.
On his own. We're down to seconds now. That's all that remains.
Aldık. Hadi ver pası. Pique.
The clock counting down.
Aha. Ay, olmadı.
Haralabides.
Faul yok ki, faul yok ki.
Luis Suarez bursting forward.
Şurada daha demin spear çekerken iyiydi.
He scores!
Kumanda düştü bu arada. Kim attı? Suarez yine.
Two goals to the good, and they're set fair.
A resounding drive.
Güzel.
I can't imagine he's hit many better than that.
Well, the technique generates the power in that.
It's all over.
Ve maç bitiyor.
The referee's had enough.
iki sıfır.
They've done it. A great win for them here.
Yetişmeyecek diğer maça.
They did everything possible to ensure the victory, and their supporters are going wild.
yirmi beş dakika olsun. Zaten yayınlar yirmi, otuz yirmi beş dakika olacak.
I think some of the players are going to be a bit sore after that.
Zaten saat de yaklaştı. Ee, yani bir yayınımızı daha sona erdirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.